Hani Ajda Pekkan diyorum, belki oraya girersin diye.
Evet, Ajda Pekkan, evet, Ajda Pekkan'la ilgili bu gerdirmeyle ilgili en büyük espriyi Cem Yılmaz yine yapmıştır bir skeçinde.
Ajda Pekkan'la başladı bu olaylar.
Reklamda mıydı neydi? Ajda Hanım çok gergin <laughs> gergin gördüm sizi.
Gerginsiniz. Reklam da o. Çok gergin görüyorum sizi.
Evet, gerdire gerdire.
Reklam da o.
Evet, dün böyle bir gündem oldu.
<laughs> Ne diyorsun dedikodulara?
Seren Serengil, söylemesem olmaz da Ajda Pekkan'la Hakan Altun'un aşk yaşadığını, aslında flört aşamasında olduğunu.
Evet. Patlattı olayı. Hakan Altun, Ajda Pekkan.
Bugün de haberimin arkasındayım. Annemin bir arkadaşından, bir arkadaşı anneme söyledi.
Duydum.
Annem de bana, hani bu işte bu olduğu zaman ben genelde kuşkulanırım. Yani teyzemin kızını hastanede çalışan biri söyledi. Koronavirüs patladı gibi şeyler vardır ya, şehir efsaneleri. Bu biraz da öyle.
Biraz promosyon sanki Hakan, bilmiyorum benim görüşüm yanlış da olabilir ama single çıkarıyor.
Ama evet, dün Hakan'ın paylaşımında ben baktım. Şeyden paylaşım yapacak mı diye, sosyal medyasından bu olaya dair bir paylaşım yapacak mı? Hem ona girdim hem Ajda Pekkan'a. Hakan Altun'un dünkü paylaşımında şey diyordu, yarın kavuşuyoruz inşallah. Emeği geçenlere teşekkürler. Kavuşmaya son bir gün diyordu. Sonunda
Kavuşma işte Ajda Pekkan mı yoksa <laughs> albüm mü?
sonunda söz ve müziği Sezen Aksu'ya ait Başa Beledi bir single'dan, şarkıdan bahsediyoruz.
Şarkı, single. Evet.
1 Ekim'de tüm dijital platformlarda var.
Bugün.
Net'te de yayında. Şimdi önce
Ama Ajda Pekkan da şey dedi sonrasında, ben bile ikna oldum aşk yaşadığımıza dedi.
dur, oraya gelmeden önce ilk önce şeyin menajeri bir açıklama yaptı.
Hakan Altun mu?
Hakan Altun'un menajeri.
Hı.
Hakan Altun'un yaptığı menajerinin yaptığı açıklamada açıkçası ben meslek hayatım uzun olduğu için hangi haberin nasıl yalanlandığı çok önemlidir. O yalanlamaya geleyim şimdi. Hakan Altun yalanlamasına.
Evet.
Bir saniye. O yalanlamada aslında yalanlama yok. İşte Bodrum'da birlikte aynı dönemde Bodrum'dalar, seneye birlikte acaba ne yapabiliriz diye düşünüyorlar falan filan gibi bir yanıt vardı. Bu kesmedi tabii. Arkasından Hakan Altun'dan ciddi bir açıklama daha geldi.
O açıklamayı okuyayım.
Evet.
Diyor ki, bugün bir magazin programında Sayın Ajda Pekkan ve şahsımla ilgili yapılan haber tamamen asılsız ve gerçek dışıdır. Ajda Hanım'la müzik ve dostluk dışında herhangi bir ilişkimiz yoktur. Kendisine olan saygım ve hayranlığım dışında dedikoduya mahal bırakacak herhangi bir davranışım da olmamıştır.
Olmamıştır.
Evet, şu anda ekranda, ekrandan okuyayım.
Evet.
1 Ekim'de yayınlanacak yeni projemle ilgili gündeme gelmem gerekirken böylesine aslı astarı olmayan bir dedikoduyla gündeme gelmek beni ziyadesiyle üzmüştür. Ajda Hanım gibi herkesin hayran olduğu bir sanatçıyla müzik camiasında dostluğumuz ve yapmayı planladığımız projemiz, düet projemiz bu asılsız haber nedeniyle zarar görmeyecektir.
Düet.
Her yazılana ve söylenene inanmamamız dileğiyle tüm kamuoyuna saygıyla sunarım diyor.
Seren Serengil bakalım ne diyecek tabii. Belki de bugün konuşmuştur, bilmiyorum.
Seren Serengil'in sabahleyin okuduğum bir açıklaması var. Hemen onu da bulayım. Seren diyor ki, yaptığım her haberin arkasındayım. 17 yıldır televizyoncuyum, 7 yıldır TV programı yorumculuğu yapıyorum. Karşımdaki tüm sabah magazin programları Star'dayken de burada da kaldırıldı tek tek falan filan devam ediyor.
Gidiyor.
Diyor ki sonunda ben söylediğimin arkasındayım. İnsanlar yaşadıklarının arkasında değillerse onların bileceği iş. Aşk o kadar güzel bir şey ki örtülmesi değil sahiplenmesi gereken bir şeydir. Tavsiyem de kesinlikle budur. Ayrıca devamında da başka bir paylaşımı vardı. Orada diyor ki ben bunu annemin bir arkadaşı anneme söyledi. O da bana söyledi. Yani gözüyle tanık olmuş.
Söylenti yani sonuçta, değil mi?
Evet.
Yani bir söylenti.
Söylenti.
Yani kesin bir şey yok.
Evet. Ama
İddialara göre gibi.
evet, Ajda Pekkan, yani daha doğrusu evet bu bir söylenti ama yalanlamaların açıkçası dozu bana biraz hafif gibi geldi. Ajda Pekkan ne diyor? Hürriyet'e yaptığı açıklamada ne diyor?
Ben bile ikna oldum aşk yaşadığımıza diyor. Ben bile ikna oldum diyor. Aşk yaşadığımıza.
Yani bu bir ironi.
Nereye çekersen gibi bir durum o.
Evet, nereye çekersen.
Yorumu size bırakıyorum diyor herhalde.
Evet.
Bilemedim. Peki.
Bence bir şeyler var burada.
Evet.
Ama
Aşk kokusu alıyor musun Ali abi?
yani yakınlaşma olmuştur.
Havada aşk kokusu var mı?
Havada aşk kokusu var. Bodrum'a gitmedim bu aralar.
<laughs>
<laughs> Bodrum'a gitmem lazım. Ekim'de, sonbaharda Bodrum daha bir güzel oluyor. Hele Eylül'de Bodrum başkadır.
Daha güzel.
Sanıyorum
Sarı sonbahar.
onlar da Eylül'de çarpıldılar mı?
Evet. Kasım'da aşk başkadır derler ama bu Eylül, Ekim, sarı sonbaharda hiç belli olmaz. Bakalım neler çıkacak, ben de merak ediyorum Ali abi. Sen bir Ekim'de git bakalım. O zamana kadar değişir mi, netleşir mi ya da yalanlanır mı hala bilemiyoruz ama
Hayır, hemen Ajda Pekkan'ın yaşıyla Hakan Altun'un yaşı yazılmaya başlandı. Ya Allah aşkına, Gönül Yazar'ın sevgilisi olduğunda bu yaş konusu bu kadar mevzu olmuyordu.
yadırganmaz.
Söz konusu Ajda olunca hemen mevzu oluyor. Yani Ajda'nın kendinden geç birisiyle aşk yaşama hakkı yok mu yani?
Bir de Hakan Altun duygusal ve romantik bir adamdır. Çok da düzgün yaşar. Bilmiyorum, ben de çok merak ediyorum. Eski menajer olsaydı Tevfik'e sorardım da. Gerçi sen onlara sorup şey yapıyorsun.
Valla Hakan Altun'la aşk yaşıyorsa Ajda Pekkan önce Hakan Altun'un sakallarını yumuşatması lazım.
Evet.
Vallahi sevişirken törpüler <laughs> yüzü kıpkırmızı oldu.
<laughs> Aman Ali abi. <laughs> Ah Ali abiciğim. Şimdi aşksa da güzel bir aşk yaşasınlar. Aşk güzel Ali abi ya. Yaşasınlar. Herkes gönlüne göre ne yaşa takılsın. O bir elektrik, bir anlık bir şeydir ya. İşte belli olmaz. Yani üçüncü, dördüncü kişilerin buna yorum yapması, o iki kişi arasında yaşananlar bambaşka duygular diye düşünüyorum.